Ver lan can parası.
<chuckles> Kaç para lan bir cam? Ver söyleyeyim hemen.
Abi vurdu vurdu kaçtı bak şuraya.
<chuckles>
Apartments under maybe.
Kaç be?
Sen bunu söyledim bir tane yok.
Oğlum hayvan gibi headshot yedim ya.
Değil mi?
Bench.
Vuruyor oğlum.
Aa, ne vurdu herif? Çöz çöz.
9 canlı headshot soktum ağzına ha? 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 Ha?
Bak şimdi.
Ben de gel. Bana sıkma vallahi sıçarım abi.
<chuckles>
Only one. Flash. Two.
Ben dönüyorum kanka, fake olabilir hiç.
Bomba burada.
Maybe under.
Eğleniyor.
Mid.
T-spawn T-spawn. Konuşun.
Jungle.
Of.
Maybe. Close jungle.
Söyledim ikisini de ya.
Hadi be. Half HP. Half HP jungle.
Ben
One half HP bro.
A'ya kurmaya geliyorlar galiba.
Left. Mid.
Bir tane de mid galiba. Gel.
Kitchen geldi.
Kitchen.
Ata.
Vur vur pencere.
Bir tane daha kitchen galiba.
Tamam.
Helal olsun.
M4 var.
Helal olsun.
Orada bir yerde M4 var ya.
Take him four.
Aynen. Helal kardeşim.
Taken for, taken for.
Can you
Gerizekalı.
Yine pis.
please?
Yine pis.
Short geçiyor.
Thank you, thank you.
Onun.
Burada bir kişi daha yok muydu? Yokmuş.
O iki short geçiyordu, ben onu gördüm.
Short geçti.
İki tane yedim.
Bak bu sefer de şey girdi. Jungle girdi.
Kanka bir şey A bakan yok yani.
Oha!
Jungle.
Ulan be, adam ağzıma soktu yemin ederim.
Kırma kardeş. Kardeş.
Sen şimdi gel geç bakayım bana.
A.
One. One short, one apartment.
Bunlar?
Ya şansıma sokayım ya. Kanka bunlar sürekli jungle'a boost yapıyor ya. Bunları düşürmemiz lazım.
Kapatak içeri bir şey.
Biz de jungle yok ederiz kardeş. Short. Short mu hepsi?
Hop zorluyor zorluyor. Abi.
Short.
Geçmiş connected'a yok mu ya?
Close.
Hay vent room'una sokayım ya. Kanka açılalım mı bunlarla?
Ben.
Şeyden, ramptan.
Hayır kanka bence kalalım.
Abi kim vurdu?
Gelsinler. Sen yedin
Ya
Middle, don't peek
mi?
kalkma.
middle, please.
Hayır da dip götümü sıyırdı.
Short.
Yusuf flash'ın var mı?
Yok kanka, bombam hiç yok. Şey gel, connector connector.
Short. Short.
Orospu çocuğu ya. 80 vurdum. Sana bakıyor Yusuf.
It's a, it's a, it's a.
Sana bakıyor kanka.
Tamam kanka.
80 vurdum ya. Aga be.
Piç.
Ya aman.
Piç. Harbi piç.
20 canı var ya.
Neyse.
Yanıltıcı aldım yanlışlıkla ya. Flash alacağım bir tane.
My God.
Aga AP'leri var bence hiç zaten.
Mid yakın, mid yakın.
<laughs> Hasar yiyeceksin.
Aa geldi geldi. Short, one short.
Mavı vuruyor mavı. Nice oğlum.
Kanka ramp var lan.
Jungle. Jungle. Jungle maybe.
O nerede biliyor musun? Bomba burada.
Al işte.
Çok güzel oldu lan. <laughs>
<laughs> Sen şimdi kafana mermi yiyeceksin, göreceksin güzeli kanka. Neyse.
Ya ben Ege'ye güveniyorum.
Ya kardeşim ya. Kalp kalp.
Mid geliyor, mid, two mid.
Mid.
Top mid. Top mid.
Kanka palas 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 ata.
Palas da ben sıkıştım burada.
Ananı avradını.
Tamam ben palas kesmeye çalışacağım.
O nasıl oldu lan?
Palas kes, palas AWP, palas AWP.
Bana vuruyor ya. Bana vurdu, 5 canım kaldı.
Hadi ya.
Short.
Lan atladı.
Bir tane var yakın.
Short.
Girmeye çalışıyor connector. Duvarın içinden vurdu. 6 vurdu ya. Şaka gibi abi. Adamlar 6 vurdu herif ya.
Haydi. Can şey varmış, palas varmış.
One. Stairs. Stairs.
Aynen Palas. Beni o işte 5 can bıraktı ya.
Kanka jungle var.
Low HP.
Left, left green.
Atladı, atladı. It's B, it's B, it's B, it's B. Green hello.
Nerede?
İyi olduğuna emin miyiz?
Evet.
Kanka dönme sesi verdi.
Smoke attı.
Bak yanında adam.
Çok güzel öldü. Smoke attı. Side'da galiba.
Right side, right side.
I
Maybe hide smoke.
hear what the fuck.
No.
Don't speak where I play one.
Ben bunları engellesem mi?
Güzel oldu lan.
Siz çok konuştunuz
Aa short.
Top mid.
beyler.
Two top.
Short. Ananın amı. Tamam mı? Ananın amı.
Şşş.
Abi göstermiyorum. Tık yapıyor. HS yiyorum ya.
Ata yine satıyor ya.
Hadi lan orada sarısı.
He ayarlı.
Kardeş ayıp olmuyor mu? Bak.
Allah'tan ses alırsan söylesene kanka.
Mid.
Geldi bir lan. Lan lan lan.
Bir şey diyeceğim. Siz hiçbiriniz connector'a bakmıyorsunuz mu?
Düştü bomba. Bomba düştü. Hayır.
Peki.
Bomba.
Jungle.
Ata saklan saklan sen saklan. Ramp geldi iki tane.
One jungle.
Saklan.
Bomba ağzına bak.
Of, ağzında patladı o.
Gördün değil mi?
Aynen kanka.
Bekleteyim çıkacağım.
Ya oğlum ya. Tamam. Connector'a bakıyorum he, tamam al. Al.
Mutlu musun?
<laughs> Aynen, mutlu musun? Al.
Üzdün çocuk.
Kanka taktikleri hep aynı ama. Bak yine geliyor.
Peki.
Connector. Geliyor Yusuf, AP'si var. Amına koyayım ya. Short and connector. Maybe B B B B B. Silent. Green.
Ay ananın.
Short kanka. Öldüler ya, kaybettik. Belli. B B B B B B.
Adam da burada.
2 B 2 B. Hayır hayır, hepsi değil. 2 B guys, 2.
Ya bak.
Beyler bomba bende.
Abi arkanda var.
Abi ciddi olamazsın ya.
Palas, palas.
Vent room 7 HP. 7 HP vent room.
Bomba bende mid.
One A.
Bomb mid bomb.
<laughs>
Mal.
Öldü.
Las burada burada.
AP var bir tane, dikkat edin. Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Nerede?
Biz anlamıyoruz. Nerede bunlar?
80 vurdu. Kanka bir HS çekmişim, böyle bir şey yok ya. Video aldım.
Sürekli aynı taktik bak. Sürekli window rush. Sürekli window rush.
Maybe B.
Kanka B bunlar. Two top mid, two top mid.
Connector'ın 3 kişi ben tahmin etmedim.
Come on, come on.
Güzel.
Come on, come on. Window, window, come on.
Benim M4 almış olabilir, dikkat edin. Bomba şeydeydi. Önünüzde. Connector'da smoke almış. B'ye dönebilir.
Aga nasıl çıkmış oraya?
Incendiary out.
Orospu çocuğu connector, connector, connector. Nice. One more under maybe.
Palace, palace.
AWP, AWP alsana. Connector AWP, connector AP, connector AP.
Oğlum bunlar B galiba ya.
Onun silahını gene almış ya.
Atamadım.
Hangi silah kanka?
Nerede?
Geliyor. Connector'da. Bomba ondaymış zaten.
Ne yapıyoruz?
B'ye gidiyorlar.
B'ye gidelim.
Ha, aynen biraz daha zıpla kanka. Hatta anons yapalım. Olmaz mı?
Portların azıcık.
Ya ses verdiniz, girin artık ya.
Abi Tek 9'le vuramıyorum ya. Keşke almasaydım. Short, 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 short.
Side side.
İçim var bir tane.
Ne biçim oluyor lan?
Oğlum yeşil çok güzel oynuyor pistolle.
Oha lan. 4 kişi aldı.
Kuş oynuyor çocuk pistolle.
Oğlum CT'de niye bu kadar vurmadı? <laughs>
Bilmiyorum aga. Belki şimdi açılmıştır. Oluyor bazen ya.
Aynen. Galil alayım. Aa yeşil.
Hakem var lan onda. Lan bizden ben alırım.
Oğlum yeşil girdi lan. Gelin gelin. Şşş.
Adamlar rushlıyor arkanızdan.
Oğlum yeşil girdi, gelsenize.
Geliyorum arkanızdan rushlıyor. Gel dikkat et. Bomba sende gel. Ya da ver bombayı bana.
Kanka gelin.
Kalacaksın. Bomba at, bomba at.
Tamam.
İlginç bir el oldu. Bak kardeşim benim de ok
Hayır canına gider.
Ata burada şey var. CZ var.
atalım gördün mü?
Mid rushlıyor galiba.
Short gittiler short. Yusuf. Geri zekalılar.
Tamam. Smoke var mı?
Duymadım.
Smoke var mı?
Ha var var.
Tamam. CT atmayı biliyor musun?
TT bilmiyorum kanka. Sitesi satayım istiyorsan.
Tamam ben CT atacağım, sen CT'leri sat. Ne yapalım?
Ya. Short'tan bakıyor, dikkat et gel. Short'tan bakıyor. Bir tane connector, bir tane short var. Gel.
Oğlum. P90'la vuramıyorum ki ben böyle.
Bir tane daha var kanka. Ah be. Keşke göstermeseydim. Aa Ege sen misin o? Vatan haini.
Eksi 92 adam. Ata smoke var mı?
Var var geliyor.
Güzel kanka, ben şey atacağım. Jungle atacağım. İnşallah gitmiştir.
Dur dur smoke bitsin bir yakında olabilir.
Aşağı koy ya.
Orospu çocuğu ya.
Palas.
Jungle var. Bir tane jungle var.
Kanka bu şey de vardı, short da vardı. Üf.
Orospu çocuğu.
80 vurmuş.
Orospu çocuğu ya. O palasa nasıl çıktı orada kaldı anlamadım ki ben.
BR şu dikkat edin.
Yusuf sen B tarafına bak.
Short var.
Nice oğlum. B'ye gidelim.
Jungle var. Ananı sikeyim ya.
Yusuf koş koş atla hemen. Vurabildiğini vur, bomba kurun para gelsin. 70 vurdum bir tanesine. Bir de yavaş yavaş yürüyerek çıkıyor ya.
Kanka bu.
Hadi.
Yok aga ben yayılmıştım, düzgün oturayım şu masaya. <laughs> Koltuğa.
Ha, şimdi gerçek oynayışımızı göreceksiniz diye.
Nokta oturuyoruz.
Boku yiyeceğiz yoksa amına koyayım ben oynamaya başlamam lazım.
Üf. Disk geldi.
Mahalle maçında 11-0 yeniliyoruzdur ben. Şimdi gerçek oynayışımı yapacağım.
A deneyelim. Pushlarlar zaten şimdi.
Kanka Palas gitsene sen.
Öyle yapacağım. We need you man.
CT atıyorum ya.
Bak ben spawn.
Kanka CT sağla zaten. Diğerlerini siktir et şimdilik. Mecburiyetten CT atmışsın. Benim de smoke'um yok. Hadi girelim.
Abi City.
Daha patlamamıştı kanka smoke.
Aynen. Aynen.
Abi. Abi 85 vuruyorum, sikeceğim. Connector.
Gerizekalının ne yaptığını gördünüz mü orada?
Kimse göstermiyor ki abi ya. Of, bunu ben bloklayayım, bu çok konuşuyor. Abi bu silah ne kadar boktan silah ya. Sıkmıyor oğlum bu silah.
Kanka A temiz galiba. Evet, A temiz bu arada.
Gittim zaten.
Sana demiyorum.
Windows'umu atarım. Biliyorsunuz.
Ah be.
Şuraya atıyorsunuz.
Kendi aha!
Aha.
İç savaş çıktı.
Aha.
Civil War çıktı. Dur dur dur. Sal sal.
Smoke da aldı.
Short, short.
Çık geri çık, geri çık, geri çık. Buraya saklanıyor herif. Aşağıda oğlum bloklama, lanet olsun ya.
8 canım.
Atla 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 atla. Transfer. Koru orayı sen. Biz A'ya girelim.
CT CT CT.
Geldiler.
City solda, solda, solda.
Under. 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 Under.
Ne yaptı lan o?
Yakın lan, yakın. Orası flash attı, inanabiliyor musun ya? Palas'a flash atıyor ya. Under under herif. Jungle'a bakıyorum ben. Rahat olun, jungle bende. Arka çok iyi. Ya CT ya da saklanıyor şerefsiz. Jungle'a bakıyorum ben.
Ben vurdum ona ya.
Tamam.
Oğlum ninja adam lan.
Ya.
Bomba atıyordum kafasına.
Gene ben. Gene ben.
Uçan noskop atacaktım ya.
He.
Uçan no scope.
Harbiden.
Ya.
Tam atıyordum, adam öldü.
Gökten bir şey indi böyle. Şu palasa bakayım da rushlamasın, eko olabilirler.
Survivor vardı ama.
Birader yemin ederim müneccim gibi adamım. O da ne yaptığını bilmiyor ki.
Abi ne yapayım?
Aynen, bence de yani ne yapıyor ben çözemedim hala.
1600 saati vardı Allah'ın Rus'u.
Ya.
Abi şu silahı bilmiyorsunuz da almayın ya. Ne olur almayın ya.
Ölecek. Ölecek. Behind you, behind you. Behind you. Yeşil salak düşüremedi.
Hadi ya.
Düşürdü mü?
Yok şeyi vurdu.
Hmm.
Ne onun ismi lan?
Dikkat et abi bakıyor.
Yusuf kargaşa yarattı ama.
Bir tane daha A var kanka bu arada.
Tamam gir gir.
Nice oğlum bak fark edemedim bile biliyor musun?
Bomba nereye kurulu?
Abi bu ne ya? 30 vurdum, götümüzün dibine kadar geldi.
Allah.
Ya çözecek.
Vuramadım aga. Yani. Sana kurdu, sana kurdu. Sol sol.
Keşke bıraksaydın onu ya. Tamam.
Aynen aynen. İki tane A var.
Yakınlar sol.
Site'a bakıyorum.
Çok güzel be.
Güzel.
Bir tane Steris galiba. Steris ya da Site. Steris ya da Site. Nerede? Nerede?
Jungle, jungle, jungle.
Jungle, jungle, jungle.
30 saniye. Konnektöre geçti sağ taraf.
Steris kaçtı, Steris kaçtı.
AP bırak istiyorsun. Güzel.
Uf, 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 uf.
Göt. Göt.
Oynuyordu. Oynuyordu.
Gözüne tükür.
Camına tüküreyim seni.
Puh.
Para lazım.
Bak gidip gene ölecek bak, görüyor musun?
Ya salak bu çocuk ya. Abi biz buraya boşuna geldik Yusuf. Bunlar deli gibi rushlayacaklar şimdi. Buraya tıkılıp kaldık biz.
Rushlasınlar daha iyi. Dönelim mi hızlı?
Allah becerebilirsek kanka dönelim.
Green, green go.
Deneyelim.
Green.
Ege ben Palace gideceğim, al bombayı.
Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu ya. Orada orada. Bekliyor orada. Abi çabuk girin ya da hiç girmeyin. Geldiler çünkü.
Jungle. Bakamıyorum ki flashlarından.
Bombayı alsanıza.
Bravo amına. Arkaladı herif ya.
Ha, parayı sakla kanka. Ha, okey. Para yok. Flash atalım girelim hemen.
Smoke var mı?
Ben şey atacağım. Windows'a atacağım.
Ya
Attım ben Windows'umu.
Gösterme gösterme. Abi gerizekalı turuncu. Abi. Turuncu yüzünden kaybediyoruz. 5 vs 4 sürekli. Bekleyin ya, bekleyin.
dönmüyorlar ama abi.
Bir sefer de bekleyin ya. Siktir et, bekle ya. Abi ses çıkarma ya, ben gitmiyorum buradan.
Dönmek de pek mantıklı değil gibi kanka.
Oğlum ne yapalım, ses çıkarmadan bekleseler. Bravo.
Hop.
GG.
60 vurdu.
Turuncu ile yeşil çok güzel satıyor maçı şu an. Bravo beyler, çok iyisiniz. Dümdüz sattılar ikisi.
Short'ta seni kes.
Lan kaçar dedim ya bana koyayım be. Kaçsana be.
Aga ne olur bloklama.
Short var.
Yürü hadi yürü, bekleme.
Short var. Short var. Short var, dikkat et.
Atlayın hadi. Gel ben atlayayım gel.
Bas.
Gel ben atlayayım.
Kanka.
Bomba geldi.
Nereden buldun lan o?
Short'ta. Kur kanka.
Yeah, 15-15 güzel.
GG. Güzel aldık.
Çocuklar ya.
Büyük savurgan. En çok para harcanan.
<laughs>